Değerli üretenler, herkese merhabalar. Profesör Doktor İsmet Türkmen hocamıza sorularımızı yöneltmeye devam ediyoruz. Hocam, mısırın hangi formda kullanımı hayvan beslenmesi için daha yararlı olacaktır?
Yani şunu soruyorsunuz, tane mi kullanalım, bütün mü kullanalım, öğütülmüş mü kullanalım, flake mi kullanalım, yüksek nemli tane mısır silajı mı kullanalım?
Aynen öyle hocam.
Bunların hepsi birer değerdir. Hayvanına göre cevabım değişir. Mesela kuzuda, buzağı da ilk yaşama yeni geldiği anlarda, ilk 1-2 ayda tane kullanılmasının herhangi bütün olarak kullanılmasının herhangi bir sakıncası yok. Çok faydalı mı? Bence değil. Ama tane kullanılabilir. Ama besi sığırına, süt sığırına geldiğimiz zaman mutlaka bir öğütme, bir parçalama işleminden geçmesi gerekiyor. Bu noktada mısır flake öğütmeye göre daha fazla sindirilebilirliğe sahip olduğu için daha ön plana çıkıyor ama iyi kaliteli yapılacak. Yine bu noktada yüksek nemli tane mısır silajı yine bir sindirilebilirlik anlamında doğru zamanda yapıldıysa mısır flakeye yakın sonuçlar üretebiliyor. Sayacak olursak performansa göre önce mısır flake en iyi sindirilebilirlik, onun ardından doğru zamanda yapılmış yüksek nemli tane mısır silajı, tane mısır silajı evet ve son olarak da öğütülmüş mısır geliyor. Tabii en sonunda bütün mısır zaten çok sınırlı bir yerde kullanılır.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hayvan beslemeye dair tüm merak edilenleri İsmet Türkmen hocamla cevaplamaya devam ediyoruz. Herkese bol bereketli sezonlar diliyoruz.